Babam Hacı Hoca burada on beş on beş sene mi yirmi sene mi imamlık yapmış.
Kim kayınbabanız? Hoşkadam mı? Hoşkadam Camisi'nde mi?
He. Ya buranın işte Ermenilerin işi yaptığı zamanlar.
Zulüm yaptığı zamanlarda.
E, düğün yaptığı, <laughs> bayram yaptığı zamanlar yani. Fırına belki elli, yüz, belki iki yüz kişi atmış, belki de beş yüz kişi atmışlar. Buradan akan yağ mezarlığın oraya varmış.
Mezarlığa.
Ben Tarihi Hoşkadem Camii İmam Hatibi Abdurrahman Yılmaz. altı yüz otuz yedi yılında Kozan İslam orduları tarafından fethediliyor. Meysere bin Mesruk başkomutan. bin iki yüz on beşte bu camide Selçuklular adına hutbe okunduğunu Profesör Doktor Osman Turan Anadolu Selçuklular isimli kitabında, Nafiz Uzluk Anadolu Selçuklular isimli eserinde bahsediyor. bin iki yüz on beşte Selçuklular adına burada hutbe okunuyor. bin dört yüz kırk sekizde Memluklu Sultanı Seyfettin Çakmak Ümerası'ndan Hoşkadem Emir Abdullah bu camiyi inşa ettiriyor. Şu andaki yapı onların yaptırdığı yapı. Ben onlarca cemaatimden, ki bundan otuz beş sene önce onlarca cemaatimden, Ağalıboğaz Mahallesi'nden Hacı Çabuk amcadan, Feyzaz Güralp'tan, Halil Topaloğlu, Topaloğlu'nun neslinden, evlatlarından, yine Altı Parmak Halil Efendi'den bunları dinledim. Bu fırınlarda yakıldığını, hatta Hacı Çabuk amca biz çocuktuk dedi. O Kadirli Caddesi'ne doğru akan yağların izlerini bize babalarımız gösterdiler. O izleri biz de gördük dedi. Camiye gelen cemaate Ermeniler, işte Fransızlar geldikten sonra, Ermeniler de Fransızların safına geçtikten sonra hep Osmanlı'yı böyle arkadan vurmuşlar. Nereye bir işgal kuvveti girmişse işgal kuvvetlerinden tarafa geçmişler. O güne kadar bizim yanımızda kendilerini kolladığımız, gözetlediğimiz, dostça yaşadığımız bu insanlar işgal kuvvetlerinin safına geçmişler. Bu camiye gelenleri yüz beş yaşında bir hanım teyzemizden dinledim. Büyük camiye gidenlere kurşun sıkıyorlardı. Camiye kurşun sıkıyorlardı dedi. Cemaat gelemedi. Mahallede bir küçük mescit vardı. Mevlana'nın namaz kıldığı Şam'a giderken. Hala şu anda bir ev olarak kullanıyor. O mescitte cemaat orada dağın yüzünde küçük mescitte namaz kılmaya başladı. Ermeniler ona ateş ettiği için gidenlere, camiye gidenlere ve camiye ve minareye de bizatihi ateş edilmiş, kurşun sıkılmış izleri vardı. Hala da o izler şu anda restore edilince bir kısmı şey oldu ama o izler caminin minarelerinde, yani caminin dış duvarlarında var. Kırkpınar'da mesela Ermenilerin öldürdüğü dört vatandaşımızın kabri var. Yani birçok cinayetler Sayın Beyli'den bu tarafa doğru yani büyük cinayetler işlemişler, katliamlar yapmışlar kendileri. Yani Amerika katliam demekle olmaz. Amerika sömürgesini güncellemek istiyor. Karşısında da dik duran bir Türkiye görüyor. Onun için Fransa, Amerika Ermenilere sahip çıkma ayağına aslında bize saldırıyor, bize hücum ediyor. Sömürgeyi güncelleyemeyecek. Çünkü Türkiye bunun önüne geçmek istiyor artık o sömürgelerin. Bunlar rahatsızlar. Korkulu rüya görüyorlar. O korkulu rüyayı görmeye devam edecekler. Onlar görmeyelim diyorlar ama artık kulaklarının üzerine yatamayacaklar inşallah.
Bu millet Ermenileri sev, kollamıştır, dostça görmüştür. Onlara karşı dostça duygular içinde ve ilişkiler içinde olmuştur.
Bucak köyünden olurum. Cahit Topuz ismim. Babamın ismi Hacı Osman Topuz.
Kaç yaşındasın Cahit amca?
doksan yaşına girmek üzereyim. Baba, kayınbaba Hacı Hoca burada on sene mi yirmi sene mi imamlık yapmış. O Ermenilerin şey yaptığı zaman çocuklarını almış, hep çocuklarını ayet okuyarak şuradan gitmiş. O anda baktım ki diyor kayınbabam, Türkleri tuttuklarını atıyorlar fırına, tuttuklarını atıyorlar fırına. Fırından çıkan yağ mezarlığın oraya kadar akmış. Daha geçmiş, oraya da geçmiş.
Kozan'da fırınlarda Ermeniler insanları mı yakmış?
Ha.
Devlet Hastanesi'nin böğrü hemen şurası. E, burası şeyin Kabaktepe'den e, Sellem Hoca'nın, Abdüsselam Hoca'nın fırını. Yani Abdüsselam Hoca'nın Ekiz diye soy ismi geçen Abdüsselam Hoca'nın fırını burada yakılmış, buradan Kadirli Caddesi'ne doğru yani yanan Müslümanların yağları akmış.
Tamam, bir dakika. Burada yakmışlar işte Türkleri. Buraya atmışlar, yakmışlar. Buradan akan yağ mezarlığın oraya kadar daha aşağı gitmiş. Bizim kayınbaba işte burada on beş sene mi yirmi sene mi imamlık yapmış bu camide.
Doğru. Evet, o biliyorum, evet.
Şu ileri doğru gidiyor bu.
Altta gidiyor yani, bayağı gidiyor yani.
Allah Allah.
Tabii.
Demek ki altta da ayrı bir bölge var.
Bölge var ha işte fırın olduğu için hamura
Abi altı işte.
Şöyle köşeye yanaştıralım.
köşe yanaştırayım ben.